Cebirsel ifadeler. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kısa kenarlarına paralel olarak kesildiğinde dikdörtgen şeklinde iki parça elde edilmiştir. Elde edilen bu parçalar kısa kenarlarına paralel olarak tekrar kesildiğinde aşağıdaki gibi birbirine eş ikişer kare oluşmuştur. Bu karelerden her birinin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? A kırk, B doksan, C yüz altmış, D iki yüz kırk. Şimdi şekli bir daha inceleyelim. Şurada büyük bir karton varmış. Yani dikdörtgen şeklinde bir karton varmış. Bu kısa kenarına paralel olacak biçimde kesilmiş ve iki tane dikdörtgen oluşmuş. Birisi bu, birisi de bu. Sonra bu her iki dikdörtgende gene kısa kenarına paralel olacak biçimde bu böyle kesilmiş buradan. Bu da böyle kesilmiş kısa kenarlara paralel olacak biçimde. Peki şimdi en küçük karenin bir kenarına x diyelim. En küçük karenin bir kenarı x olsun. En küçük karenin bir kenarı x olsun. Peki o zaman x, x olunca, x, x olunca şu ne kadar olur? iki x olur. Demek ki bu da iki x'miş. O halde bu da iki x'miş. Peki o zaman madem bunlar iki x'miş, madem bunlar iki x'miş, iki x, bu da iki x, dört x. O halde burası dört x'miş. Burası da x olduğuna göre bunun ilk kartonun uzun kenarı beş x'miş. Yani şu uzunluk beş x, bu uzunluk da iki x. O halde bu kağıdın toplam alanı beş x çarpı iki x yani on x kareymiş. on x kareymiş. Bu söylediklerimizi cebirsel olarak bir kez daha ifade edersek. Küçük karenin Küçük karenin kenar uzunluğu, küçük karenin kenar uzunluğu x ise büyük karenin kenar uzunluğu iki x ve başlangıçtaki kağıdın bir kenarının yüzünün alanı beş x çarpı iki. Bunun neden böyle olduğunu yukarıda ifade etmeye çalıştık. Yani şurası x dedik, bu x ise bunlar da x, burası iki x, bu iki x ise bu da iki x, bu da iki x, iki x. Demek ki burası dört x'miş. E bu da x olduğuna göre tamamı beş x'miş. O halde ilk kağıdın alanı beş x çarpı iki x yani on x kareymiş. Tabii x burada bir doğal sayı olmak koşuluyla. O zaman sorumuz şu şekle girdi. Aşağıdaki sayılardan hangisi on x kare şeklindedir? Şimdi önce A şıkkına bakalım. kırk sayısını on x kare biçiminde yazalım. kırk eşit on çarpı dört, o da eşittir ikinin karesi. O zaman demek ki bu on x kare olabilirmiş. Bizden hangisi olamaz diyor. Olamazı arıyoruz. Peki gelelim doksana. doksanı on çarpı dokuz diye yazarsam on çarpı üç kare. O zaman bu da on x kare biçiminde yazıldı. Gelelim yüz altmışa. on altı çarpı on, on çarpı on altı, o da on çarpı dört kare. Bu da on x kare biçiminde yazıldı. En son gelelim D şıkkına. iki yüz kırk eşit on çarpı yirmi dört, o da eşit yirmi dört. Bir doğal sayının karesi olmayacağı için, olmadığı için iki yüz kırk sayısı on x kare biçiminde ifade edilemez. O halde doğru cevap Denizli'ymiş. Yani iki yüz kırkmış.